Dın dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın.
Dın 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 dın.
Dın.
Gönlüm büyüktü.
Ben küçücüktüm.
Çalıştım durmadan.
Aklı büründü.
İnandım yılmadım.
Bazen üzüldüm.
Hasta olsam da
Size mutlu göründüm.
çekmecemde saklı pembe günlüğüm.
Hayallerim içime gömdü.
Gerçek oldu hepsi bugünlerde.
Güzelce.
Güçlü oldum, hep tuttum sözümü.
Senle kur hayal yazma seçildi.
Dinleme onları, göster gücünü.
Hayır, havuçlarına sar Hayal vardır benim, başaracağım, hallederim.
Sar gökyüzü, hayallerim vardı benim, başaracağım, hallederim.
Sen
De benim, Aslı bende. Sen de benim gibi iste yeter.
iste yeter.
O hayallerim vardı benim, başaracağım, hallederim.
O vardır benim, başaracağım, hallederim.
Sen de benim gibi iste yeter.
De yeter, tar, tar.
O,
O,
a, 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 a.